Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Almanya'dan biraz sohbet edeceğiz. Biraz politikaya gireceğiz. Çünkü Almanya'da aşırı sağcılar, biliyorsunuz, çok tehlikeli de olabiliyor bu durum. Aşırı sağcılar neden bu kadar güçlü? Yarın bir gün hükümetin partneri, ortağı olabilirler mi? Hatta tek başına hükümetin başına geçebilirler mi? Peki göçmen kökenli insanlara, yani bizlere ne olur öyle bir durumda? Şimdi başlayalım, hadi konuşalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben Almanya'da oturduğumuz şehirde, yani Kuzey Eyaleti, Schleswig-Holstein Eyaletinin Neumünster şehrinin meclis üyesiyim, Yeşiller Partisi'nin ve haliyle siyasetle yıllardır içli dışlıyım ve sağ partinin, yani aşırı sağ parti olan AfD'nin ve küçük ortakları, işte NPD var, Heimat var gibi küçük ortakların Almanya'da gittikçe güçlendiğini görüyorum ve bu beni tabii ki korkutuyor. Korkutmasının iki sebebi var. Biliyorsunuz aşırı sağ partinin takip ettiği bir politika var. 40'lı yıllardan kalma. Çok tehlikeli bir politika. Tabii ki hafif bir modernleştirmeye yönelik bir politika. Yani 40'lı yıllardaki gibi sert bir politika değil ama düşünce ve düşünce tarzı, uyguladıkları metotlar hemen hemen aynı. En azından buradaki uyguladıkları metotlar. Bu tabii ki hepimiz için, yani göçmen kökenli insanlar için tehlikeli ve tehlikeli olmaya devam ediyor. Aşinasınızdır mutlaka 80'li 90'lı yıllarda göç kökenli insanlar bu insanlardan, aşırı sağcılardan az şey çekmediler. Özellikle Türk milleti. Çünkü 60'lı yıllarda göç ettik bildiğiniz gibi, 80'li 90'lı yıllarda bir top zirve seviyemiz vardı ve maalesef katliamlara kadar, cinayetlere kadar, evlerin yıkılmasına kadar giden bir süreçten bahsettik. Şimdi 2000'li yıllardan beri Almanya'da bu kadar ağır ve sert bir şiddetin olmadığını görüyoruz. Çünkü polisler, mahkemeler aşırı sağ partiye ve tabii ki de takipçilerine çok sert müdahalelerde, çok sert cezalar uygulamaya başladılar. Bu çok yoğun değildi eskiden. Fakat bazı eyaletlerde bu partinin yasaklanmasına kadar, örgütlerin kapatılması, onların barlarının, diskolarının kapatılması, dövmecilerin kapatılmasına kadar gidiyor. Hatta biz iki tane aşırı sağ düşünceye sahip ve maddi olarak kazançlarını oraya, o partiye aktardıkları iki tane dükkan var. Bir tane dövmeci var, o hala aktif. Bir tane de bar vardı. Yani ikisinin arasında 500 metre var belki. O bar mesela ikinci kez kapatılıyor artık. Yani bu tarz önlemler yapılıyor. Fakat yine de siyasi mecrada AfD Alternative für Deutschland, yani Almanya için alternatif bir parti sloganıyla hükümetin başına geçecekler korkusu beni ve hepimizi mutlaka sarıyordur. Çünkü şu an Almanya genelinde %21, %22 gibi anketlerde korkunç bir oy oranına sahipler ve en güçlü ikinci parti konumundalar. Sosyal Demokratlar %17-18'de geziyor. Yeşiller %14-15'te geziyor. FDP yani liberaller de %8'lerde 9'larda geziyor. Bir Hristiyan Demokratlar var şu an %30'un üstünde, yani %28-30'larda gezen. Tek başına hükümet olmaya hemen hemen yetebilir. Fakat en kötü başka bir demokratik partiyle koalisyon yapacaklar. Ama yapmayabilirler. Bu tehlike devam ediyor. Çünkü Hristiyan Demokratlar Partisi'nde de maalesef aşırı sağ düşkün insanlar ve düşünceye sahip olan insanlar var. Peki AfD'nin yani aşırı sağ partinin biraz sloganlarına ve programlarına bakalım. Ne diyorlar? Diyorlar ki emeklilik sıkıntıya giriyor, emekliler şişeler topluyor, sokakta aç geziyorlar. Halkımız diyorlar, dikkat edin halkımız, Volk, yani zamanında bıyıklı abimizin dediği gibi Volk aç diyor ve sokaklarda geziyor, ev bulamıyorlar diyor. Çünkü evler hep göç kökenli insanlara öncelikle veriliyor diyor. Sosyal yardım alanlarının yüzde bilmem kaçı diyor Alman değil de göç kökenli insanlar diyor. Halbuki Almanlar oransal olarak daha yüksek. Ama evet, göç kökenli insanlar da tabii ki de alıyor. Gibi gibi. Fakat burada halkını düşünen bir parti gibi olsa da mesela diyor ki işte öncelikle yabancı kökenli insanlar değil Alman çocukları okullara kaydettirilsin. Anaokulu gibi mesela. Biliyorsunuz bir anaokulu sıkıntısı var Almanya'da. 400 bin çocuk şu an anaokulu sırası bekliyor. Hemen hemen bunun yarısı göç kökenli çocuk. Onlar değil de Alman çocukları öncelikle alınsın diyorlar mesela işte anaokullarına, ilkokullarına, ortaokullarına. Şimdi halkını düşünen bir parti izlemini vermeye çalışıyor. Fakat sizler gibi, bizler gibi ve demokratik bütün insanlar gibi halkını düşünüyor olabilir. Evet, ama sadece Alman halkını ve kendisini takip eden, kendisine oy veren o halkı kastediyor. İşin enteresan tarafı safkan Alman olmasına rağmen onlara oy vermeyen, onlara karşı olanları bile dışlıyor, hakaret ediyorlar, küfrediyorlar ve ortamlarını almıyorlar. Yani ha ben onlara protesto etmişim, ha safkan bir Alman onları protesto etmiş. Onların gözünde hepsi aynı. Bıyıkların peşinden gitmiyorsanız, aşırı sağ, aşırı ırkçı, aşırı dışlayıcı bir düşünceye sahip değilseniz onların yanında yer alamıyorsunuz bu düşünceye göre.
Peki Almanya bu konuyla ilgili nasıl müdahale ediyor? Geçen Olaf Scholz de bir açıklama yaptı. AfD kapatılmalı dedi. AfD'nin bildiğiniz üzere 16 eyalet içerisinde bir eyalette tamamen kapatıldı ve meclise dahi girmesi, seçimlere girmesi yasak. Bu da Bremen eyaleti. Bremen eyaletini gerçekten gönülden destekliyorum ve kutluyorum. Çünkü Bremen eyaletinin Verfassungsgericht yani inceleme mahkemesi diyeyim, inceledi, cezaları gördü, yaptıkları sloganları gördü, onların takipçilerinin yaptıkları, insanlar üzerinde yaptıklarını toplayıp bir dosya oluşturdu ve dedi ki bizim eyalette bu parti demokratik bir şekilde seçime girmesi yasak. Yok dedi. Şimdi bunu öbür eyaletler neden yapmıyor? Bu da büyük bir soru işareti. Kendi eyaletimi de kınıyorum. Almanya'nın bu işte demokratik olalım, bütün düşüncelere izin verelim, özgür olalım, işte herkese sahip çıkalım düşüncesi maalesef işte o 40'lı yıllardan sonra oluşmaya aslında başladı. Çünkü çok kötü bir kara leke. Onun için Almanya çok fazla göç alıyor ve göçün önüne geçemiyor ve kelimelerine dikkat etmeye çalışıyor. Özellikle son dönemlerde de görüyorsunuzdur. Şu an hiçbir düşünceye karşı olmadığını ispatlamaya çalışan, göç ülkesi olduğunu ispatlamaya çalışan ve aşırı sağ dahi olsa devlete, insana ve topluluğa zarar vermeyen bir tutum olmadığı takdirde her örgüte, her protestoya izin vermeye çalışan, her harekete bir izin vermeye çalışan bir Almanya'dan bahsediyoruz. Fakat tabii ki bu tehlikeli boyuta ulaşabilir. Çünkü AfD o kadar güçlü oldu ki dediğim gibi koalisyonda şu an hükümetin başına geçebilir. Tek başına geçemiyor olsa da bunun için çok daha uzun bir yol gerekiyor. Koalisyonun hükümete geçtiği eyaletler var. Mesela Thüringen eyaletinde birinci parti konumunda ve başka eyaletlerde de bu olacaktır daha. Thüringen eyaletinde aldıkları kararları ufak ufak görmeye başladık. Çok bağıra bağıra yabancı kökenli insanlara karşı olduklarını gösterebiliyor olmasalar da aldıkları kararlar, işte sosyal yardımın, biliyorsunuz eyalet bazlı kurallar da alınabiliyor ama sosyal yardımın işte kısıtlanması veya daha kısa süreliğine verilmesi, göç kökenli insanların işte iş bulmada, okul bulmada, ev bulmada ki süreçlerin zorlaştırılması gibi ufak ufak çalışmalar görüyoruz. Öbür demokratik partiler bağırsa da karşı çıksa da oy çoğunluğu denen bir şey var ve mecliste %51 aldığınız zaman maalesef sizin yasanız, sizin kanununuz hayata geçer. Bu Thüringen eyaletinde var. Bu bir eyalette var. Neden 16 eyaletin birinde olmasın, hepsinde olmasın ve neden Almanya genelinde olmasın? Bu beni çok korkutuyor. Şu manaya mı gelir? Yani göç kökenli insanların göçü zorlaşır evet ama var olanlar, burada yaşayanlar ülkeden sürülür mü? Tabii ki de hayır. Fakat o saatten sonra Sizin yaptığınız hatalar ağır sorgulanacaktır. Yediğiniz cezalar ağır sorgulanacaktır. Tabii ki de çok ağır cezalar hepimiz için eşit bir şekilde sorgulanmalı ama ufak tefek şeylerden vatandaşlık almamız, çifte vatandaşlık veya buradaki oturum sürecimiz, işte okul bulma, iş bulma süreçlerimiz fazlasıyla zorlaşır. Ondan hiçbir şüphem yok. Bu beni korkutuyor aslında. Evet arkadaşlar, aşırı sağ parti AfD'nin Almanya'daki güncel durumunu özetlemeye çalıştım. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu durum ne kadar tehlikeli ve nereye kadar çekilebilir? Yorumlarınızı merak ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.